Çevirelim ve emniyetin yeni gözdesi karakol botlarla ilgili tüm detayları arkadaşımız Emre Yüncü'den dinleyelim. Emre.
Ahmet Görmez, o karakol botlardan birinin içerideyiz. İzmir'in serin sularında, mavi sularımızdayız ve o karakol botu bizler de tanıtacağız. Tabii Türkiye savunma sanayide son yıllarda oldukça önemli adımlar attı. Onlardan biri de şu an tam üzerinde bulunduğumuz bu karakol bot. Ve sizler de şu an T R T ekranlarında o karakol botu görüyorsunuz. Bizler şu an İzmir açıklarındayız. Bir devriye atıyoruz bu karakol botla. Tabii ki oldukça önemli görevleri var. Biraz isterseniz size gemiyi dışarıdan gösterelim. Daha doğrusu pardon, botu dışarıdan gösterelim ve akabinde de içeri girelim ve teknik özelliklerinden bahsedelim. üç karakol bot mavi sularımızda göreve başladı. Karadeniz, Ege ve Akdeniz'de görev yapacak bu karakol botlar ve oldukça kritik, birbirinden önemli görevler icra edecekler. Son teknoloji kullanılan bu e, botlarda. E, botta gece gece, e, gece gündüz görüş özelliği var, radar var, seyir cihazları var, termal kameralar var ve bunun yanı sıra e, bot farklı yönlere özel sistemi sayesinde kolaylıkla hareket edebiliyor. Yani bir yengeç gibi sağa ve sola doğru manevralarını gerçekleştirebiliyor. Karakol botlar denizlerdeki e, mavi sularımızdaki denetimleri de artık bunlar gerçekleştirecek. Arama tarama faaliyetleri yapacaklar. Keşif gözetleme yapacaklar. Yine bunun yanı sıra bölge emniyeti, ani müdahale, devriye, eskort, kaçakçılıkla mücadele gibi birçok görevi de başarıyla icra edecekler. İsterseniz bizler karakol botları, mavi sularımıza inen bu karakol botları son teknolojiyi beraber inceleyelim ve şu anda da biz o karakol botun içerisine girdik. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün göz bebeği bu karakol botlar ve şu an sizler de görüyorsunuz burada mürettebat var, ekipler var, kaptan var, yardımcı kaptan var. Yine dürbünle her an Ege sularını yedi yirmi dört gözetleyen polislerimiz olduğunu söyleyelim. Tabii sizler şu an karakol botun içini görüyorsunuz. Evet, İzmir Körfezi'ndeki kritik tüm tesisler bu botlar sayesinde artık daha kolay korunacak. Yine e, askeri alanlar, kamu binalarının korunmaları, tersaneler, yasak bölgeler, e, Yenikale geçidinin güvenlik tedbirleri yine bununla beraber alınacak. Tabii ki karakol botu denizde asayiş polisinin yaptığı gibi devriyeler atacak e, ve aranan şahıslar e, bulunacak. Yine bununla beraber <clears throat> tabii ki yasa dışı balık avcılığı için kullanılacak. Dalış operasyonları, arama tarama faaliyetleri, kayıp şahısların bulunması gibi birçok temel özelliği var. Biraz da geminin teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse çok uzak seyirlere gidebiliyor bu gemi. Akaryakıtıyla tam üç yüz mil seyir yapabiliyor. Yani İzmir-İstanbul arasının iki yüz mil olduğunu düşünürsek oldukça önemli bir seyir mesafesi olduğunu söyleyebiliriz. on beş metre uzunluğundaki bu karakol botun yine kırk iki knot hızla ilerliyor ki bu da saatte yaklaşık seksen dört kilometre gibi oldukça önemli bir hıza e, ulaştığını söyleyebiliriz. Tamamen alüminyum malzemelerden yapıldı bu gemi ve on beş metrede uzunluğu var. Yüksek Hızla ulaşıyor ve e, en önemli özelliği de tabii ki yengeç gibi sağa sola doğru hareket edebiliyor. Türk tersanelerinde üretildiğini söyleyebiliriz. Türk mühendisleri tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirildi ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kendi projesi olduğunu da yinelemekte fayda var. Ee, ilk defa kamu teknelerinde kullanıldı bu ve hareket kabiliyeti oldukça yüksek. Şu an siz de kaptan pilotu görüyorsunuz. Hemen önündeki bu ekrandan da tüm bilgiler an be an aktarılıyor. Deniz suyunun e, yüksekliği, gece görüş sistemi, herhangi bir e, kaçak göçmen var mı, onların bulunması, yasa dışı balıkçılık, dalış operasyonları, arama tarama faaliyetleri, kayıp şahısların bulunması. Aslında baktığımız zaman karada asayiş polisleri ne yapıyorsa denizde de bu karakol botlar sayesinde artık deniz polisi bu görevleri, denizlerimizin, mavi sularımızın korunması için her türlü görevi işte bu karakol botlar sayesinde yerine getirecek. Oldukça önemli ve kritik görevi bulunuyor. Bu e, karakol botlarının askeri yasak bölgelerin korunmasından, yasa dışı balık avcılığına, insan kaçakçılığının önlenmesinden, Körfez'deki önemli tesislerin korunmasına kadar birçok görevi başarıyla yerine getiriyor. Şu an sizler de T R T ekranlarından işte deniz polislerimizin yaptığı görevleri an be an Ege sularında, mavi denizlerimizde görebiliyorsunuz. Bizler T R T Haber olarak ilk defa bu karakol botun içine bir kanal girdi. Üç tane bu şu anda bu karakol botlar görev yapıyor. Akdeniz, Karadeniz ve Ege'de bu karakol botlar görev yapacak ve deniz sularımızın güvenliği de artık bu karakol botlardan sorulacak.